Hepinize merhaba millet. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün e, Crital Ops oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra geri döndüm. Bu videoyu beğenebilirsiniz. Profil fotoğrafım da değişti zaten. Yine babam ve geri geldi. İsterseniz başlayalım. Şöyle bakalım kayıta. Tamam. Arkadaşlar baya baya oldu yani yedi aydır çekmiyorum. Şu koronavirüs geldi bırakmadı yani, Türkiye'de yapıştı artık. altı vaka da çıktı. Neredeyse yani beş vaka değil altı vaka çıktı. Neredeyse. Arkadaşlar sadece iki el atabildim. Göremedim adamı. Abi ben bu aslında oynamıyorum ki ya. Yani olmuyor ben. Yani bayağıdır oynamıyorum abi. Abi bayağıdır ben Crital Ops oynamıyorum. Bayağı oldu yani arkadaşlar. Öyle böyle. Yani öldüğüme göre diyorum ya. Oradan bakıyordu ya. Gördüm abi. Ama abi ya. Keşke çekmeseydim böyle oldu. Çekmezdim. Gördün mü abi? Hep öldüm ya. En sevmediğim şey şu ya. Her maçta ölmek arkadaşlar. Öldüm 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 abi. Öldüm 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 vallahi öldüm. Geliyor biri geliyor.
Breach wins.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Hepinize teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için ve bay bay.